Selamlar, ben Silves. Bilgisayarınızı nasıl daha stabil hale getirebilir, nasıl daha hızlandırabilirsiniz? Size bununla ilgili bir içerik çıkarmak istedim. Ve güzelce listelememi yaptım. Şimdi size tek tek hepsinden bahsedeceğim. Önceliğimiz nihai performansı açma. Bunu nasıl açıyoruz? Windows'a gelip CMD yazıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet. Ekran kararmış olabilir sizde. Burada bana Windows soru soruyor. Buna evet diyorsunuz. Size de soracak aynı şekilde. Ben kodu buraya direkt yapıştırıyorum.
Öneriyorum. Ne kadar güncel o kadar iyi. Çünkü Nvidia'nın bazen oyunları